Aşık oldum be adam sana. Gerçekten aşık oldum. Ne olur Yılmaz. Hemen karar verme. Bir çaresini buluruz.
Başka bir çaresi yok.
Hadi git. Durma. Hadi git.
Haylaz, haylaz, kalpsiz bit.
Gitme.
Kabullen artık hiçbir şey değişmez. Ben en başında kaybedendim, istediğini şimdi aldın işte. Dokunma hiçbir şey bu duygularıma değmez. Ellerinle ateşe ver, nasılsa kalbi yaktın ellerinle. Sanki bilmiyorsun, üzüldüm hem de çok. Bu sevgi sığmıyordu kalbe, şimdi hiçbir önemi yok. Bugün bu ayrılıklar akşamında canımı yakıyorsun, ben ağlamıyorum. Sildim adını şimdi bende yok. Gidiyorum son olsun, anladım yalandı gülüşler. Ve masum hayallerimin arkasında kaldı sevgiler. Gülüşlerin güzeldi bir o kadar da masum ama sahte suretin ne varsa aldı gitti maziden. Bu son sefer yalan gemimde son olsun istedin ve mutlu bir günümde bitti sevgi yüklü düşlerim. İnan bana bu bende kalanlarımı defneder bu kalp. Yegane sen yazarken aşkı kusmak istemiştim. Hangi birini anladın veyahut anladın mı hiç? Bir hiç yüzünden ayrılık sokaklarımdan içeri girdi. Gayret ettim ağladım ve bitmesin bu sevgi istedim. Fakat bir yan yanımda yoktu, sanki el gibiydi. Çok garip gelirdin bu son zamanlarım. Seninle güneşi özledim, neden mi sonbahardayım? Sen bir hain ol ve ben bir şair aşkların peşinde geziyorum, bugün de morarmış göz altlarım. Rüyalarımdan aldığım birkaç kesit kafamda hala. Mutluluk benim bugün de en güzel rüyalarımda. Bir anda olsa bir tebessüm acımı saklıyor. Ne sevgi ne de bir sen bu adama fayda etmiyor. Ve sanıyorum ki yok bir çarem. Umutlar tükeniyor senin yüzünden, her gecem bu acılarıyla boğuşuyor. Ben mi suçluyum? İnan ki sen de biliyorsun ve sor bir şimdi kalbine, o eminim ki biliyordu. Ben eminim ki biliyorum, bilmesem yazar mıyım? Yazar mı sence yalanı kalemim? Yalan mı yazdığım bu yazdığım benim seninle geçen tüm aylarım ve hatta her dakika her saat seninle her anım. Bir saniyemde olmasaydın o gün yüzüm güler. Rahat bir nefes alıp bu gözlerim dolar sevinçten. O kadar uzaklardayım ki senden anlamazsın. Gelip bu kalbi yorma, ne varsa sende kalsın istemiyorum. Kapansın bu göz kapaklarım. Bugün de yalnızım ve sensiz bekler oldum akşamı. Düşünce geceme sen yüzün dolar sabahlarım. Bir ton keder omuzlarımdan inmiyor sabahları. Ve gel bir gör kalanları, sen hiç mi merak etmedin? Benim umutlarım teker teker seninle katledildi ve sonra mahvedildi. Sol yanım delik deşikti, sen bu canımı yakmasaydın ve ben de bitmemiştim.